Efendim günaydınlar. İyi bir hafta olsun inşallah. Ee, bu hafta yirmi dokuz Ekim'i kutlayacağız hep birlikte. Ee, biz bugün günaydın diyebiliyorsak elbette bunun arkasında şehitlerimizin kanı var, gazilerimizin canı var ve bu ülke kolay kurulmadı ve bu ülkeye, bu cumhuriyete sahip çıkmak zorundayız. Onun için de enseyi karartmadan yurtta barış, dünyada barış diyen gerçek bir dünya liderinin düşüncelerini o olmasa da anlayıp ona göre bu cumhuriyeti yaşatmalıyız. Ee, belki biz e, demokrasi ya da hukuk mücadelesi içerisinde e, meşruiyet için yurt dışından e, belki bir destek e, bulmak zorunda kalan siyasi liderlerin parayla e, seçilen ve parayla seçildiği için para kazanarak para kazandıranlara para kazandırmak zorunda olanların e, siyasi sistemi içerisinde mutsuzluğa, umutsuzluğa kapılıyor olabiliriz. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Biz e, koskoca bir toplumuz ve e, tarihimiz e, oldukça güçlü, bağlarımız oldukça güçlü. Bu tarihi bağları, bu gücü e, silkelip kendimize gelmemiz lazım. Çünkü dünya bambaşka bir yere gidiyor. Artık e, bugün e, Xi Jinping ve Trump'ın en azından anlaşamadığımızda anlaşıyoruz. Bir süre ateşkes yapalım şeklindeki barış, yani ticaret savaşı şimdilik sanki durdu anlaşması e, bir e, hiç bitmeyen tehdidi beraberinde getirecek. Biliyorsunuz Türkiye'de de böyle. Siyasette hangi partiyi desteklerseniz destekleyin, muhalefetin ya da iktidarın seçmeni olun, ortak bir duygunuz var. O ortak duygu da kuşku ve endişe. Dünyada da kuşku ve endişe var. Dünyada kuşku ve endişe olunca Belirsizlikler artar. Belirsizlik artınca ticaret yapmak zorlaşır. Belirsizlik yapınca artınca e, faizler artar. Faizler arttığı zaman da enflasyonla mücadelede o faizleri uzun süre yukarıda tutmak gerekir. Ama politikacılar özellikle merkez bankalarını faiz indirmeye zorlar. Bu haftada en önemli konu bu faiz indirimi zorlaması içerisinde Amerika'da görece hala yüksek seyreden enflasyonun yüzde üçler civarında olmasına F E D karşı durmayacak mı? Faiz indirecek mi konusu. Faiz indirecek. Bu belirsizlik ve faiz indirimleri altının arkasındaki en önemli desteklerden bir tanesi. Milyon dolarlık soru şu. Altın acaba dört bini kırıp aşağı doğru gidecek mi ons fiyatları? Yani üç bin dokuz yüz bekleyen var, üç bin sekiz yüz bekleyen var, üç bin yedi yüz bekleyen var. Ee, acaba daha da aşağılara gidecek mi sorusu. Ben çok açık ve net şekilde söyleyeyim, böyle bir hareket beklemiyorum. Böyle bir hareket beklemememin tek bir nedeni yok. Onlarca nedeni var. Biraz önce e, anlaşmaya rağmen altın fiyatlarını hemen gelelim. B S Ekonomi'de bir altını burada rakamlarda açalım bakalım. Altın fiyatları dört bin doksan dördü görmüş. Tamam mı? Daha önce daha düşük seviyelere de geldi ama dört bin seviyesini hala kırmadı. Normal koşullar altında altında bakalım Amerika seansı açılınca dört bin aşağı doğru gelecek mi? dört binin üstünde kaldığımız sürece bir tane yukarı bara bakar bu. Hala altının beş bin olasılığı devam ediyor. Tabii bunun öncesinde satışlarla birlikte bir sat al fırsatı olacak mı olmayacak mı buna bakmak lazım. Bakın burası çok önemli. Bir sat al fırsatından bahsediyorum. Altında seküler yani temelleri çok güçlü bir yükselişin bittiğini asla ve katta düşünmüyorum. Burada tabii düzeltmeler olabilir. Bu düzeltmelere bağlı yüzde onluk hareketleri zaten gördük. dört bin dört yüzü gördü. O kadar hızlı bir yükselişe düzeltme olur dedik ama o kadar hızlı hareketler oldu ki o trading piyasasına girdiğimizden beri yüzde onluk üç haftada olacak düzeltmeleri bir günde iki günde yaptı. Dolayısıyla bir günde iki günde de dört bin yüz elli ve dört bin iki yüz yirmi gibi iki seviyeyi geçmesi ihtimali var mı? Var. Bu ateşkese rağmen henüz bir şey olmadı. F E D faiz indirmezse, ki indirecek bir çeyrek baz puan, e, o zaman altınla ilgili farklı konuşuyor olabiliriz ama genel hava değişmiyor benim açımdan bakıldığında. dört bin seviyesinin üstünde durduğumuz sürece bence bir değişiklik olmayacak. Bu arada e, hafta sonu her zaman olduğu gibi haftalık e, e, Teknik analiz bülteni. Ben onu haftalık butlan diyorum artık. Çünkü haftalık olarak butlana da bakmak lazım. Çünkü bu son kararla sanki e, bir e, kayyum atanmayacak C H P'ye gibi algı oluştu. Borsa yükseldi. Zaten butlan olsaydı da borsada bence yükseliş için bazı spekülatif, manipülatif haberler yapılacaktı. Bir rahatlama rallisi görecektik. Ama şu anda casusluk olasılığı dolayısıyla da orada belirsizlik devam ediyor. O yüzden e, altın fiyatları ile ilgili düşüncemi e, tekrar etmeme lütfen e, izin verin. Ben altında dört bin seviyesinin altını beklemiyorum ama her zaman olduğu gibi herkes her şeyi her zaman bilemez düşüncesiyle bugüne kadar e, biz e, kendi düşüncelerimizi yanılma pahasına açıkça söyledik. Durumu idare eder bir şey söylemedik. Ne demek istiyorum? Yani mesela T L'de kalalım. T L'de kalalım. Çok uzun süre T L'de kaldıktan sonra büyük bir getiri elde ettikten sonra ya artık biraz dövize geçebilirsiniz de diyebilirdik. Demedik. Çünkü Türk lirası uzun vadeli tahvillerin hala büyük getiri elde edeceğini söyledik. Dövizde bulunuyorsanız, dövizde bulunuyorsanız zaman zaman Amerikan hisse senetleriyle ilgili düşüncelerimizi şöyle yapalım böyle yapalım diye değiştirdik. Ama altınla ilgili dövizde duruyorsanız kesinlikle altında duruyorsunuz dedik. Ve biz şu anda şunu öneriyoruz. Yatırımcılıkta disiplin ve sabır önemlidir. Bunu kafamıza böyle kazımamız lazım. O da şu, ben bir yatırım portföyümü bir de al-sat portföyümü, investment ve trading portföyümü ayırıyorum ve o yatırım portföyümdeki altınları asla ve katta satmamalıyım. Çünkü bakın bugün bu e, belirsizlik ve güvensizlik ortamı önümüzdeki günlerde devam edecek. Çin'le Amerika tekrar birbirine girecek. Yani sen İngiliz bombalarını alıp Ukrayna aracılığıyla Rusya'yı vuruyorsan bu bir şeye hazırlık demektir. Bugün İngiltere Başbakanı Türkiye'ye geliyor. Daha önce Özgür Özel Almanya'ya gidip bu Eurofighter'lar bilmem neler konusunu hallediyorsa, Tayyip Erdoğan Katar'dan ikinci el uçak alıyorsa bu bir şeye hazırlık demektir. Veya siyaseten legitimacy, meşruiyeti Trump'tan veya Özgür Özel Brüksel'de bulunuyor ve e, Tayyip Erdoğan sonrası Türkiye'de ne olacağı konusunda yurt dışında temaslarda bulunuyorsa bunlar önemli dengeler. Bu önemli dengeler iç ve dış siyaseti önemli belirsizlikler anlamına gelir. Bu belirsizlikler, bu belirsizlikler içerisinde bir altın para sistemi var, iki dijital altın var. Satoshi, C I A.
Altın e, ise Çin'in uluslararası ticarette kullanmak ve kurmak istediği SWIFT'e alternatif para sisteminin en önemli yapı taşı. Dolayısıyla bugün itibariyle tüm merkez bankalarının tuttuğu altın miktarı Amerikan Merkez Bankası'nın tuttuğu altın miktarını geçti. Bu merkez bankaları altınlarını Amerika'da değil, Avrupa'da değil, eğer Çin'de tutmaya başlarsa, Çin bunları teminat olarak kullanarak dünya para sistemi içerisinde SWIFT'e bir alternatif oluşturur ve ardından da bir başka para sistemine giderse bu savaş nedenidir. Dolayısıyla savaş bitmez. Bu bir hegemonya savaşıdır. Ama Bitcoin'e gelelim. Bakın Bitcoin'e gelelim. Onu da hemen e, takip edelim buradan. Ben bu arada kendimi şöyle aşağı doğru alayım. Siz rakamları daha iyi görün diye. Bitcoin'e baktığınız zaman Bitcoin'de yüz on üç bin beş yüz dedik. Orayı geçmesi lazım ve yukarı gitmesi e, lazım dedik. Şu anda geldiğimiz seviye itibariyle Bitcoin'de, Bitcoin'de bulunduğumuz yerler yüz on beş bin seviyesinin üstü. Dolayısıyla burada daha yukarı hareketler görebiliriz. Tamam, daha yukarı görebiliriz. yüz on beş bin yedi yüz seviyesine kadar e, geldik. E, yüz on üç binlerden biliyorsunuz yüz on binlerde kapat, yani yüz sekiz, yüz on, yüz on bir, yüz on üç, yüz on beş ikişer bin puan koyarak gidiyor ve yüzde ikiye e, yaklaştı yükselişi. Ben bir all time high bekliyorum. Çünkü nasıl altında biraz önce anlattığımız teminat olarak uluslararası ticarette altının kullanmasını isteyen SWIFT'e alternatif bir sistem oluşturmaya çalışıyorsa Çin, çok kutuplu dünyada B R I C S, Amerika ve Avrupa. Şimdi aynı şekilde J P Morgan başta olmak üzere finansal işlemlerde Bitcoin'in teminat olarak kullanılması mevzu çok ama çok önemli bir konu haline geldi. O nedenle, o nedenle bakın şurada da paylaşayım. yüz on beş bin seviyesini aştı. Çok yakın takip etmekte yarar var. Bakalım Amerika-Çin ateşkesi Bitcoin'i ne kadar destekleyecek? Çünkü Çin satabilir yine Bitcoin'leri. Savaş altın ve dijital altın Bitcoin arasında. Bitcoin'in finansal işlemlerde teminat olarak kullanılabilmesi düzenlemesi B T C için altın benzeri bir seküler yükselişi başlatabilir mi? Göreceğiz. Ben çok olacağını düşünmüyorum. Yine yükselişte bir satış olacağını söyleyebilirim.
Bilirim. Ahmet Kasım Han bölümleri, valla Ahmet Kasım Han'ı gören cennetlik olur. <laughs> Ahmet Kasım Han'a siz de yazın lütfen. Siz de yazın lütfen. Bakalım Ahmet Kasım Han nerelerde? Oyun bitti dedikten sonra Ahmet Kasım Han yok ortalarda. Yani biliyorsunuz en son e, bu İmamoğlu davasının ardından oyun bitti demişti. Bakalım ne demek istemiş, onu sormak gerekiyor kendisine. Şimdi e, buraya baktığımızda altından bahsettik. Bitcoin'de all time high beklediğimizi söyledik. E, gelin Golden Swan üyesi olun B S Ekonomi'ye. Bu ay sonuna kadar kampanyamız devam ediyor eski fiyattan dedik. E, burada e, bir diğer konu da elbette dolar. Dolar ne yapıyor konusu e, çok önemli. Dolara baktığımızda, dolara baktığımızda e, F X piyasasına Euro dolar paritesinin bir on altı otuz seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dolar Japon yeni de hafif düşüyor. Dolayısıyla dolarda bir güçlenme söz konusu değil. Faiz indirimi beklentisi dolayısıyla. Petrol fiyatlarına baktığımızda petrol fiyatları da yine Rus şirketlerine Amerikan yaptırımları dolayısıyla altmış bir doların üzerinde. Ben biliyorsunuz petrolde düşüşler alım fırsatı olarak genel olarak bakıyorum. Peki pre-market'e baktığımızda bütün Amerikan piyasaları faiz indirimi beklentileri ve büyük teknoloji firmalarının kar rakamlarıyla yukarıya doğru gidiyor. Ee, Dow'da kırk yedi yedi yüz yirmi, üç yüz yirmi dört puanlık, S and P'de sıfır seksen yedi. Yani yüzde yarımla bire, Nasdaq'ta ise yüzde biri artan yükselişler söz konusu. O nedenle e, bakalım e, Avrupa, Amerikan borsaları eğer Ekim ayını böyle kapatırsa Kasım ve Aralık'ta çok bir olumsuzluk beklememek lazım. Asya açılışına, Asya açılışına hemen bir e, bakıyoruz. Asya açılışına baktığımızda da bütün piyasaların Asya'da ve bütün piyasaların genel olarak yukarıda olduğunu görüyoruz Avrupa tarafında. Evet, buradan bir manşetlere bakalım. Bu haftanın önemli başlıkları neler? Ee, bakın mesela Amerika'da hala hükümet, devlet kapalı ve e, askerin parasını Mellon diye biri ödemiş. Allah Allah, çok enteresan. Ondan sonra e, ticaret savaşında ateşkes Çin ve Amerikan kritik madenler ve tarımda uzlaştı haberi var. Bunlar önemli gelişmeler. Bakın bu çok önemli bir haber. Bu fotoğrafa bir nokta üç milyon dolar ödemişler vakti zamanında.
Evcil kaya. Sanal bir kaya bir nokta üç milyon dolara satın alınmış. Tamam mı? Gerçek altına evcil kaya denirken sanal bir kaya bir nokta bir. Al bir kaya nerene e, yani hangi duvarını asarsan as yani. iki bin yirmideki N F T için. Arkadaşlar güvenin olmadığı bir yerde insanları herkes kazıklamaya çalışır. Çok net söyleyeyim size. N F T'sini satın aldığınız insanları düşünün. Türkiye'de de bazı aklı evveller gittiler, birilerinin bir şeylerini satın aldılar. N F T'lerini bilmem nelerini satın aldılar. Yani hani bilmiyor muyuz biz e, şunu bunu çıkarıp arkasında güven olmadan milleti kazıklamayı? Bakın toplum olarak biz siyasetin böyle işlemesinin nedeniyiz. İki hisse söyle diyen küçük yatırımcıyla kendisini kazıklayan, arkasında bagajı olan medyacıların N F T'sini alan da aynı. Para peşinde koşup adam olmadan şeytan olup adam çarpmaya çalışırsanız herkes sizi çarpar. Borsada da böyle büyük bir tehlike olduğunu zaman zaman Mehmet Şimşek defaatle ifade etti. Borsada dikkatli olun dedi. Biz dedik ki bakın bu gri liste, katsadan çıkamama, terörü destekleme, bu kara para konusunda adımlar atıldı, atıldı, atıldı. Borsa İstanbul'da da böyle adımların olumsuz etkilerini gördük ve görmeye de devam edebiliriz. Bedava peynir ancak fare kapanında olur. Lütfen size kimse, hiç kimse hiçbir şeyi bedava vermez. O nedenle dikkatli olunuz efendim. İki hisse peşinde koşarken evdeki bulgurdan olmayınız dimyata pirince giderken. Lütfen arkadaşlar, lütfen arkadaşlar, ee, biz burada bagajsız şekilde bakın e, yarın öbür gün yeni web sitemiz gelecek, aplikasyonumuz gelecek, eğitimlerimiz gelecek. Bu bağımsız medyaya lütfen e, beğenilerinizle, like'larınızla, yorumlarınızla, sorularınızla ve elbette ve elbette burada bize vereceğiniz desteklerle birlikte olun. Evet, e, editörlerin çoğu işe başladı arkadaşlar. Editörlerin çoğu işe başladılar ya da stajlarındalar. E, genç editörlere her zaman kapımız açık. Forbes dergisinde yazıyorlar. Onlara öyle bir imkan sağladık. E, Aziz'i e, burada çağıralım. E, Ferhan not et bunu canım. Hülya Hanım not edelim. Aziz'e mesajımız var. Bakın genç editörlerden e, özlemişler sizleri. Bir kripto yayını bekliyorlar. En azından bir kripto yayını yapın bakalım. Madem böyle bir talep var. Ondan sonracıma bunları bekliyoruz arkadaşlarımızdan. Peki, peki. Bak isim isim de sayıyor Metin Bey. Metin Tekin. Golcü. Beşiktaş'ın golcüsü. Şimdi bunu da e, söyledik.
Buradan, buradan bir Türkiye gündemine dönelim bu manşetlere baktıktan sonra. Türkiye gündeminde de bu İmamoğlu, Özkan ve Yanardağ hakkında casuslukta. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle şeyler yapılmaya çalışılıyor Türkiye'de. Hani mesela demokrasi var kardeşim deyip aptal aptal fikirlerini herkes söyleyebileceğini düşünüyor. Her fikre saygı duyulmaz. Akılla, bilimle, hukukla, vicdanla beslenmiş fikri. Yani şimdi e, mesela felsefede de büyük tartışılır değil mi bu? Yani herkes siyaset yapamaz. Siyaset siyasetçilerin işidir. Siyaset bir meslek olmalıdır. Siyaset ülkeye hizmet etmek için olmalıdır. Kendine hizmet etmek için olmamalıdır. E ben fikrim var. Şöyle olmaz mı? Bunu bu tarafa çevirsek. Ben ekonomistim. Al ondan sonra olup bitenler bunlar. Dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar e, bunu söylememin nedeni şu. Şimdi Borsa İstanbul bir göstergedir. Borsa İstanbul'da Cuma günü butlan kararı iptal edildi diye bir yükseliş Türkiye'de hukuk olduğunu göstermez. Hukukun kazandığını da göstermez. Sadece mevcut şartlar içerisinde bu kararın alınamadığını ve işe yaramadığını, siyasetin başka adımlarla hukuk üzerinden işleyeceğini gösterebilir olsa olsa diye yorumlar yapılmakta. E bakınız şimdi de casusluk davası çıktı çünkü. Yani hukuk sonuç olarak İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır düşüncesinde olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın İstanbul'u kazanan adayın yaptıklarını ortaya koymasıyla birlikte bir yandan da Türkiye'yi kazanmasını engellemesi sonucunu doğurmuştur. Aynı şeye eşit olan iki şey birbirine eşittir. Dolayısıyla C H P'nin e, bölünmesi, Mansur Yavaş'ın başka partiye geçmesi ve gerekirse kazanılma ihtimali olan bir erken seçime gidilmesi gibi olasılıklar masadadır. Sayın Cumhurbaşkanı bugüne kadar mevcut yetki süresini sonuna kadar kullanmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı bugüne kadar da kaybedeceği bir seçime girmemiştir. İstanbul seçimleri A K P'nin kaybı ve Cumhurbaşkanı'nın kaybı olarak büyük bir darbe yarattığı için burada önümüzdeki dönemde artık başka bir seçimi kaybetmeye ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın birebir kaybetmesi imkanı olan bir seçime erken gitme ihtimali yoktur. Ama dediğim gibi yani mesela işte Bayrampaşa Belediyesi C H P'den AK Parti'ye geçmiş, o geçiyor, bu geçiyor falan filan böyle gelişmeler var. Ondan sonra ve dikkat edin şimdi Yani dar gelirlere uzun vadeli umut bir nokta sekiz milyon lira konut fırsatı. Dar gelirli derken yani yüz elli bin lira yüz bin lira paran olmazsa zaten bunları yine alamazsın. Ne dar gelirlisi? Yani tabii yüz yüz elli bin lira artık dar gelir sayılıyor. Ama yani seksen bir ilde beş yüz bin sosyal konut. Harika. Mesela Mehmet Şimşek bu konuda hiç konuşmuyor. Bunun maliyeti ne olacak diye. Ve bunları zaten bedava da satmıyorlar. Değil mi? Yatay mimari. Allah Allah. Bugüne kadar hep dikey dikeydi. Dikeydiniz. Sürekli dikeydiniz. Şimdi niye yataysınız? Takayımsa, tolanayımsa, hamsi kafalı. Niye ki? İzmir'de mesela. Ya kardeşim dar gelirli İstanbul, Ankara, İzmir'de yaşamasın. O zaman memurların eskiden lojmanları vardı. Onları verin. Yani Antep, Konya, Şanlıurfa, Diyarbakır, Bursa, Antalya, Hatay, Ardahan. Hani hepsini Hatay'a yap, bir şey demeyeceğim. Ama yani şimdi bak şehit yakınları gizli, e, gaziler engellilere yüzde beş ayırmış. üç ve üzeri çocuklu ailelere. Niye iki çocuğu olana yok mu? üç çocuk yapacaksın. E bütün o zaman Suriyelilerin hepsini alır bundan. üç çocuk ve üzeri var onlarda. Emekliler ve gençler. <laughs> Ya hangi genç alabilir bunu? Ya yapmayın Allah aşkına. Hangi genç? Babasının para vermediği hangi genç alabilir? Ha, o borsaya bilmem neye girip jöleleriyle paralar kazananlar alabilir. Doğru. Geçen gün geldi bir tanesi. Çiftçi tavrda ev tutacağım sevgilime. Para hiç maaş sormadan tuttu falan böyle. Yani şimdi arkadaşlar bunlar tabii tribünlere hareketler. Bunlar olmaya başladığı zaman çok ama çok dikkatli olmak gerekiyor. Evet. Bakalım başka önemli bir şey var mı? Heh. Mesela böyle bir tweet okudum. Kasım'da sert düzeltme uyarısı. Borsa çetelerine yeni dalga geliyor. Bakın dikkatli olun. Bu kara para konusu çok önemli dedik. Borsa İstanbul açısından da söyledik. I C B S iki bin yirmi dört iki yüz doksan üç üç yüz altmış altı sayılı dosya kapsamında suç işlemek amacıyla örgüt kurma, sermaye piyasası kanununa muhalefet falan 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 falan. Bakın haberler bunlar, tamam mı? Piyasa yansıması, yatırımcılar için risk. Geçen hafta ne oldu? Batıçim hissesinde İstanbul Portföy. Tera Portföy'ün genel müdür yardımcısı. Şimdi hani şöyle deniyor ya, yani işte herkese işte bir şekilde e, şey işte Can Holding olayıyla falan filan da gördük. E demek ki bir el var ve o el kim ne yaptıysa kara parayla onu e, o eli kesiyor. Değil mi? O elin kestiği el yaşamaz, acımaz. E demek ki birilerine daha sıra gelebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Hocam iki tane hisse söyle. Vallahi ben hisseler de söylüyorum. E, ondan sonra Viop'ta da ondan sonracıma Ben uzun vadeli güvendiğim hisseleri tutma taraftarıyım bu noktadan sonra, onu söyleyeyim. Ama Borsa İstanbul'dan bir şey çok fazla beklememek lazım. Onu da söyleyeyim. Borsa İstanbul'dan çok fazla da bir şey beklememek lazım. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi e, herkes bir şekilde şapkasını önüne koymalı. Kimler, nerede, nasıl, ne kazanıyorlar, nasıl kazanıyorlar? Onlara sıra geliyor mu, gelmiyor mu? Onlara da bakmak gerekiyor. Evet, e, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Altını anlattık, kriptoyu anlattık, euro doları anlattık, yurt dışı borsalardaki yükselişi anlattık. Teknik seviyeler içinde lütfen Cem Alpay'ın, ondan sonra bakın burada açarsınız menüyü aramaya, Cem Alpay yazarsanız ondan sonracıma yirmi yedi Ekim haftalık bülteni burada çıkar size. Bu üyelere özel bu bültende de bütün gelişmeleri izleme imkanınız var. Aynen The Economist makalelerini, bin sekiz yüz kırk üç dergisi makalelerini izlemeniz gibi. Goldswan üyesi olunuz. Kampanyamız bu ay sonunda bitiyor eski fiyattan. Bir seneye yakın zamandır ne zam yaptık, verdiğimiz hizmetleri arttırdık, kalitemizi arttırdık, sıklığımızı arttırdık ama fiyatlarımızı arttırmadık. Siz ne diyorsunuz? Enflasyon gerçek enflasyon değil, daha yüksek. Evet, devlet size yeterince doğru enflasyon kadar zam yapmıyor olabilir. Bunun e, karşısında durmak lazım. Bunun için de doğruları söyleyen ve gerçek enflasyona göre değil, bu açıklanan enflasyona göre naçizane fiyatlarını Aralık itibariyle, özür dilerim Kasım itibariyle arttıracak bağımsız medyaya lütfen destek olunuz efendim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ardından da Sayın yatırımcının Tayfun abisi e, tarafından A I ile yapılan e, Black Swan müziğimizle, musikimizle sizi baş başa bırakıyorum. E, dediğim gibi geliniz, bize destek olunuz, üye olunuz, e, yorum yapınız, soru sorunuz. Biz e, sizin bu katkınızla birlikte moralmen e, daha iyi yerlere geleceğiz efendim. Hepinize sevgiler, saygılar. yirmi dokuz Ekim şimdiden kutlu olsun efendim. Görüşmek üzere. İyi bakın.